Arkadaşlar, yani artık büyüklerim, küçüklerim ve aynı yaşta olanlarım. Gördüğünüz gibi PlayStation beş aldım. PlayStation beşte eFootball oynayacağız. Woohoo! Evet. Kamerayı hemen bir yere koyup geliyorum. Geldim. Ve kamera şu an burada. Umarım iyi görüyorsunuzdur. Geldim ben de. Şimdi oyuna başlıyoruz. En son burada kalmıştım. Şu ücretsiz de onu alamıyorum. Ee, diğeri gol oldu. Küçüklerim like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Büyüklerim ve aynı yaşta olanlarım da. Evet, bunları istiyorum. Ya! Aga be. Neyse. Her gün like atmayı unutmayın. Evet. Bunu yaparsanız sevinirim ve daha çok video çekerim. Ah, dur. Bu arada e, takımım şöyle bir şey. Daha dünden önceki gün indirdiğim için dur göstereyim hatta. Net bir şekilde görün. İşte böyle. Durun bir dakika. Heh, geri geldim. Şimdi artık maça başlayabiliriz. İsterseniz e, bir kişiyle daha oynayabilirim. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi şuradan çıkalım. Evet, buradan nasıl çıkılıyordu? Şöyle çıkılıyordu. Heh, yuvarla. E, futbol ligi, ligin falan filan. Maça gidelim.
Daha böyle ayarlayamaz mıyız? Heh. Umarım net görüyorsunuzdur değil mi? Asya. Sakın. Tamam. Biz oyunumuza devam edelim.
Henüz erken olabilir ama sıra dışı bir olasılıkla karşı karşıyayız. Bir ekibin büyük hedefe şimdiden ulaşmasına tanık olmamız mümkün. üç puan ihtiyacı olan takım kazanmayı kafaya koymuş gibi görünüyor.
Bir pas. Spikerlik yapıyor zaten. Tamam. Aa.
Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı.
Hop. Koş. Koş. Koş.
Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Koş. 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 Gol oldu mu? Gol. Gol gol. Ay, o ne biçim şut be?
Tehlike gelmeden geçiyor. Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Tamam. Gel. Gel kardeşim. Şöyle aldık.
Yani bu da bir seçenek.
Ya vallahi çizgideydi abi ya. Taç değil ya.
Güzel hamle. Ve kendini yerde buluyor.
Hoppala. Hoppala cuppala. Ay.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Robertson topu kapıyor.
Hoppala cuppa. Ay dur. Ara sıra kamera yani kaç dakika geçtiğine bakmam lazım. Çünkü eğer on beşten fazla şey olursa videom kabul olmuyor.
Topla güzel ilerliyor.
Oo! Vurduk.
Ve şut!
Aa!
Başarısız bir deneme. Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Hoppala cuppala buppala öyle. Geçti gitti be.
Büyük tehlike.
Aha.
Geçmeyi başardı.
Hop bom kafa ay.
Bir anlığına zaman dondu.
Devam.
Güzel bir baskı.
Yok. Biz en iyisi şöyle yapalım da kendisi gitsin.
Bir anlığına zorluyorlar. Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Hoppala cuppala aldık böyle. Şöyle gittik, gittik, gittik.
Anne benim telefonum senin yerinden
Ortamızı açtık, vurduk. Oo, doksana gidiyordu ya.
Ve oh çekiyor.
Zaten gösteriyorum anne. Hı. Tamam. Aa, nereye gittim?
Robertson ilerleyecek bir yol buldu.
Ha, şimdi aldık. Şöyle çalım denedik. Gittik, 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 gittik. Daha ne kadar gideceğiz? Gittik. Şutu denedik.
Evet, Kaleciden harika kurtarış.
Dur bir dakika.
Çareydi ama değil mi?
Tekrardan geldim arkadaşlar. Ee, arada bir oyunu durdurayım dedim.
Messi.
Gidiyor. Messi. Messi ya. Messi yo. Messi gitti.
Caicedo.
Alamıyoruz. Alamıyoruz. Ha, bende mi? Yok, bende değilmiş. Heh. Alıyoruz. Aldık. Koşuyoruz. Evet, taktik bu. Taktik değil ama neyse.
Top sürmeye devam ediyor.
Koş.
Güzel ilerledi.
Koş. Koş. Şuradan bir durduk. Şöyle geldik. Böyle geldik. Şöyle geldik. Şöyle geldik. Böyle böyle.
Jimenez fırsatı yakalamaya yararlı.
Hop. Oy.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu.
Hop. Ala.
Ardından duvara tosladı.
Koş. Hoppala. Cuppala. Hoppala cuppala hoppala.
Hakem saatine bakıyor.
Klasik şeyimizi de yaptık.
Her an bitirebilir.
Hoppala cuppalayı.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına gidiyoruz.
O klasik değildi ama.
Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz.
Tamam. Hoppala cuppala işte. Hoppala cuppala.
Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor maalesef.
Hoppala cuppala nasıl da olacak? Evet, tam olacak.
Olanlar hakkında düşüncelerin neler? Adeta etten bir duvar ördüler desek yeridir. Rakip takıma geçit vermeyen bir duvar. Skor hala sıfır sıfır. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil.
Evet, sıfır sıfır. Maç devam ediyor.
İkinci yarı başladı. Fenerbahçe hiç de fena bir performans sergilemedi.
İşte bu. Hakem iyi oyna yani.
Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda sabrını yitirmemeli.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika.
Sona kadar direnmeleri gerek.
Hemen geliyorum yine. Üzgünüm ama durdurmam lazım.
Önünde göster.
Böyle daha iyi görünür diye size kamerayı böyle koyduk. Düşmez inşallah. Heh. Şimdi oyunumuza devam edelim. Hop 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 şöyle bir hop böyle hop şöyle. Aa dur, burası benim kalem. Koş. Herkesi geçtim. Şuradan bir şut. Aa, dur ben şuta mı bastım?
Geçiyor. Karar korner.
Ya devre arası olmuş çok da. Bir dakika dur. Ne? <laughs> Ben bunu hatırlamıyorum bir de ya.
Harika bir kontratak şansı.
Koş. Koş. Koş.
Enfes bir hareket.
Koş.
Vites yükseltiyor.
Koş. Koş. Şöyle bir pas, böyle bir şut ve dışarı.
Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Abi şuna bir bakın ya.
Abilerim, yani büyükleri, küçükleri ve aynı yaşta olanları bir ya.
Sert ve planlı bir baskı.
Şuna bir bakın be.
Vurdu.
Koş, koş, koş. Şöyle bir vurduk. Aa, gol olsaydı çok iyiydi o.
Olduğunu hiç sanmıyorum.
Ya, ya şuna bir bakalım bir.
Atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Vallahi çok güzel gitmişti ya. Dışarı ama. Oy lele, gel buraya sen.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Hop. Aa, olmadı. Ee.
Sola doğru bir top.
Hoppala cuppalamızı da yaptık. Güzel.
Mikel Oyarzabal.
Koş. Koş. Koş.
Hızla ilerliyor.
Koş.
İşte şans.
Bam.
Ve gol geliyor.
Gol. Açılış darbesi yaptım.
Evet.
Yok, açılış darbesi yapamadım dur galiba.
Planlı karşılaşmanın sonlarına yaklaşıyoruz. O gol golü.
Mikel Oyarzabal.
Psikolojik açıdan inanılmaz bir artı. İki taraftaki moral değişikliği de yabana atılmayacak cinsten. Vücut dilindeki en ufak farklılıklar bile oyuncuların gözüne çarpabiliyor. Gerçekten muhteşem.
Gel buraya, kaydık ama olmadı.
Tek başına başardı.
Gel buraya, yine olmadı.
Muhteşem bir Marmaray'dı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Oh, sen şöyle bir gel kardeşim.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Oh. Oh, düğünümüze hoş geldin.
Bakalım bu gol ne ifade edecek?
Ah.
Artık çok daha fazla seçenekleri var. Fenerbahçe belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Düğünümüze, top düğünümüze hoş geldin kaleci. Aa.
Bunu da atsalardı maç bitmişti. Mikel Oyarzabal karşılaşmaya noktayı koyacak golü atacağını düşünüyordu.
Mikel Mikel Oyarzabal.
Ama muazzam kurtarışına inanmakta güçlük çekiyor olmalı.
Dur. Şöyle ayarladık. Şut mu denedik?
Tehlike uzaklaştırılıyor.
Ee, olmadı. Şut denedik, olmadı.
Savunmadan hücuma geçme fırsatı bulabilir.
Şöyle Allah aldık ve aldık.
Maç süresi bitmek üzere.
Hoppala cuppalayı önceden bilen var mı acaba?
Fagioli ileri hücum ediyor.
Gerçi önceden uydurmuşlardır değil mi?
Vur!
Olsun yani.
Anda!
Biz de vurduk, gol oldu o sırada. Değil mi?
Fark iki. Onlar için her şey yolunda.
Nicoli Fagioli miydi?
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Öyle mi yazıyordu be?
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
O ne biçim futbolcu?
Gerçekten başardı.
Koştuk alamadık.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı.
Koştuk alamadık.
Maçın kaderi belirlenecek görünüyor.
Koştuk. <laughs> Kendi oyuncuma kaydım.
İlerliyor.
Heung-min Son.
Gördünüz mü?
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Oo ve kazandık.
Kazandılar.
Messi o sırada bağırıyor.
Çıkıyorlar.
Şöyle böyle öyle.
Bu akşam epey bir kutlama yapılacak.
İşte bu. İşte bu.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin? Fenerbahçe bu maçtaki başarısı için övgüyü hak ediyor.
Evet. Tamam, anladık kardeşim. Dakika on üç. Arkadaşlar şimdi bitirmek zorundayım. Diğer bölümlerde e, e, like atmayı unutmayın. Diğer bölümler gelecek. Abone olup bildirimleri tekrardan açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.